Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Free Fire videosu çekeceğiz. İlk önce kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hesabımıza giriş yaptık. İlk önce ben sabah giriş yapmıştım. Şu anki ödülleri alayım. Aldık. Evet. Ne almıştık onu yapalım. Şimdi ilk önce bir on ile başlayalım. Ardından bir D C'li oynayacağız. Bu arada size hesabımı göstereyim. Böyle şapkalarım var. Yüz maskeleri, gözler, kıyafetler, ayakkabılar, pardon ayakkabı diyorum, pantolon ve ayakkabılar. Böyle. Sibera'da geldi. İyidir. Kolay.
<laughs> Let's test out my invention on the battlefield.
Arkadaşlar da bot gözükmüyor. İyi. Yaparız ya.
Beni takip et.
Orada birisi var.
Enemy here.
Şunu öldürmem lazım.
Yardım.
First blood.
Nereden sıkıyorlar? Ha? Ya of ya.
Yardım.
Neyse altın bileşimiz var. Diğerleri halleder. Hayır ya.
Yardım.
bir ve bir.
Beni takip et.
Triple kill.
Adamsın. Zafer. Zafer de ben kaldım böyle.
Yardım. Teşekkürler.
Ne seçelim? Yalı Çapkını seçelim. Tamamdır. bir sıfır.
Beni takip et.
Bir
First blood.
birisini hallettik.
Yardım.
Onlar aşağı insin, ben yukarıda kalayım. Ah, nerede sıkıyor?
Enemy here.
Ah!
Yardım.
Triple kill.
Ya canı kaçtı? Of. kırk kalmış. Bir kurşun daha sıksaydım ölmüştü ya. Mako Makaro seçeceğim ya. Makaron da güzelmiş ya.
Beni takip et.
Of. Nerede bir tane kişi vardı? Yavaş lan yavaş. Ha.
Teşekkürler.
First blood.
Bekle geldim. Nerede bu? Görevi yok. Göremiyorum ki. Orada. Ölmüyor. Ha. Diğeri nerede?
Enemy here.
Gördüm. Arkamda. Nerede? Ya oha, iki kişi arka ön.
Triple kill.
Her yerde dalıyorlar. Oha ya.
Scar. dört yüz lira var. Scar. Kalan iki yüz verip son sonra kalsın. Güzel oynuyor, güzel. Bu ne? üç leşim var.
Beni takip et.
First blood. Double kill.
Oho, yardım etsenize. dörtte dört. dörtte dört. dörtte dört. dörtte dört. Bak yedi leş. yedi leş. Ağlamasınlar. yedi leş. Bak yedi leş. Bu kadar basit ya. Bu tarafı bunu yapamıyorlar. Neredeler?
Beni takip et.
Ha, gördüm. Süper zekalar.
Enemy here. Yardım.
Beni gördüler. Ölmüyor.
First blood.
Ha.
Beni takip et. Yardım.
Bir tek ben kal kalmadım inşallah. Ya arkada birisi var, bana sıkıyor.
Lan. Lan sıksana.
Double kill.
Ha adamsın, gel yaşat. Lot'a bakıyor. Ha.
Teşekkürler.
üç iki. Şey, lotumuz iyi. Bir tane pompalı alalım. Yeterli. Yavaş lan.
İkmal noktasına gidiyorum. Beni takip et.
Hayır elimde pompalı vardı. Ha, orada.
Yardım.
First blood.
İyi çıkardın.
Bunlar nerede? Ya da ben göremiyorum. Korkuyorum arkadan gelecekler ya. Aha geldiler be. Hay keşke pompalıyı alsaydım elime.
Beni takip et.
Ya gözümün önünden geçti. Ben nasıl bayıldım lan? Keşke pompalıyı alsaydım, pişman oldum. bir versus bir. Hayır ya. Şurada kendimi aşağı alsam aslında beni bulabilirdi. Dur bir deneyeyim.
Double kill.
Ya of. Yenildik. üç üç ya. Ha. Her şeyi satın aldım ha. Ya bu haritayı ben hiç sevmiyorum ya. Şuradan gideceğim. Hatta çatı çatı var. Merdiven varsa merdivenle gideceğim. Geçemiyorum. Siz, hadi ben geldim, siz niye geliyorsunuz? Neredeler? Hiçbir yerde gözükmüyor ki.
Beni takip et.
Aha gördüm.
First blood.
Alan gelecek. Nerede bunlar ya? Tamam iniyorum. Allah'ın olsun üşendim. Ha şurada adamlar. Pompalıyı alayım ben.
Yardım.
Oo güzel lot ha. İyi lot toplamış.
Hop ikide iki adam olun. Bakalım birinci kim? Tabii ki ben. Şu kostüme baksana ya, efsane. on tane leş yapmışım. on on. on tane leş. Şuradan ödüllerimizi aldım. Oo çok iyi. Ha sandım abi doğru geldi. Bu da güzel. iki bin şeyimiz var. Gidelim şarj otomatına basalım. Belki bir şeyler çıkar. He. Aslında hepsi bende mevcut ha. Tek şuyla şu. Şu boştur da. Şu hareketi çok istiyorum ya. Hadi yine basayım. Vermiyor. altmış bir Trabzon. Arkadaşlar bu arada kralımıza katılmak isterseniz katılın. Daha dün kurduk. O yüzden daha birinci seviye. Kaç kişi? dört. Katılmak isteyenler katılsın lütfen. Kaç dakika olmuş? on dört. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz.